Merhabalar, merhabalar. Kimyasal hesaplamalar, temel kimya kanunları ünitesinin ünite değerlendirme sorularının çözümüyle birlikteyiz. Sevgili arkadaşım, hemen boşluk doldurma sorusuyla başlıyorum. Verilen iki tane tepkime görüyorsun. Diyor ki, verilen tepkimelerin her ikisinde de tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı, oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Bu durum neyle açıklanabilir? Elbette kütlenin korunumu kanunuyla açıklanabilir ve bu kanun Lavoisier tarafından tanımlanmıştır. Her iki tepkimede de tepkimeye giren demir miktarları ile oksijen miktarları arasında kütlece bir oran vardır. Bu durumda neyle açıklanır? E, sabit oranlar kanunuyla açıklanır ve bu kanun da Proust tarafından tanımlanmıştır. Birinci tepkimede oluşan demir iki oksit bileşiğinde kütlece, hemen şuradan bakıyoruz. M F E bölü M O dediğimde arkadaşım görecek ki elli altı gram demire karşılık on altı gram oksijen sadeleştiğinde sekize bölündüğünde yedi bölü iki şeklinde olacaktır. O zaman buraya yedi bölü iki yazalım. İkinci tepkimede de yine sabit oranı soracaktır. Demirin kütlesinin oksijenin kütlesine oranı bu kez elli altı bölü yirmi dört olduğu için sekiz ile sadeleştiğinde yedi bölü üç gibi bir oran çıkacaktır. Der ki <clears throat> demir iki oksit ve demir üç oksit bileşiklerinde demir miktarının sabit tutulması durumunda birinci bileşikteki oksijenin ikinci bileşikteki oksijene, sevgili arkadaşım, verilen ifade F O ile F iki O üç ise madem demirleri aynı yap diyor. O zaman şunu genişletelim. F iki O üç olsun, F iki O iki olsun, diğeri zaten F iki O üç olduğuna göre iki bölü üç gibi bir oran olduğunu fark etmişsindir. O zaman demek ki iki bölü üçü yazdım. Bu durumda katlı oranlar kanunuyla açıklanır ve bu kanun Dalton tarafından tanımlanmıştır. Verilen tepkimelerin ikisi de ne tepkimesi? Elbette yanma tepkimesine örnektir. Aynı zamanda bu tepkimelerde küçük kimyasal türler daha büyük kimyasal türlere dönüştüğü için sentez tepkimeleri de denir. Büyük kimyasal türlerin küçük kimyasal türlere dönüştüğü tepkimelere de analiz tepkimeleri denir. Bu tepkime türlerinin dışında asit ve bazların bir araya gelerek tuz ve su oluşturduğu tepkimelere elbette nötralleşme tepkimesi adı verilir. Sulu çözeltilerin birbiriyle tepkimesinde çözünmeyen katının oluştuğu tepkimelere de Çözünme, çökelme tepkimeleri denir. Travertenlerin oluşumu bu tepkimeye örnektir diyor. Evet, birinci soruyu tamamlamış oluyoruz bu şekilde. Evet, boşluk doldurmadan sonra normal soruya geçtiğimizde fosil ve kömür yakıtlarının yanması, otomobil egzozlarından çıkan duman ve farklı nedenlerden dolayı yılda yaklaşık yirmi altı milyon ton kükürt dioksit oluşur. Kükürt dioksitin oluştuğu tepkime denklemi aşağıdaki gibidir. O zaman türünü söyleyiniz diyor. E, girenlerde oksijen olan bir tepkime gördüğü zaman bu tepkimenin yanma tepkimesi olduğunu, küçük türlerin büyük tür oluşturduğu için de sentez tepkimesi de olduğunu görmüş oluyoruz. Yediğimiz besinler bozunarak veya parçalanarak büyümeyi, vücut fonksiyonları için gerekli enerjiyi sağlar. Bu olay sırasında glikoz yanarak karbondioksit ve su oluşturur diyor. Denklemini yazınız diyor. C altı H on iki O altı. Bunu yakacaksak eğer elbette karbondioksit ve suyunu çıkaracağız. Bu tepkimeyi denkleştirmek gerekirse içinde atom sayısı en çok olanın önünü bir alıp başladım. Karbondan altı tane ise buraya altı. Hidrojenden on iki tane ise buraya altı yazalım ki hidrojenler eşit olsun. Oksijeni en sondan sayarak geliyorum. Burada on iki tane oksijen, şurada altı tane oksijen, toplamda on sekiz tane oksijen burada var. Zaten önünü sabitlediğim bileşikte altı oksijen varsa şuradan on iki gelmesi gerekir ki on sekiz on sekiz eşitlensin. O zaman bunun önü altı olsun, tepkime denk olsun. Aşağıdaki tepkimeleri denkleştiriniz diyor. O zaman başlıyoruz. Birinci tepkimede demek ki karbonların eşit olduğunu ancak oksijenlerin eşit olmadığını gören arkadaşım bunun önüne bir bölü iki yazdığında onun da denk olduğunu fark eder. Burada iki hidrojen iki brom varsa başına iki atarsak tepkime denk olur. Sıradaki tepkimeye baktığım zaman bu tür sorularda maho'yu unutmayalım. Hocam maho nedir? Metale bak, ametale bak, hidrojene bak, en son oksijene bak. O zaman burada potasyumun üç tane olduğunu gören arkadaşım buraya üç yazacaktır. Baktım ki fosforların ikisi, iki tarafta da eşit olduğunu fark ettim. Sonra dedim ki hidrojenlere bakalım. Burada üç tane hidrojen, burada da üç tane hidrojen, altı etti. O zaman buraya üç yazarsak hidrojenler eşit oldu. Oksijenlere bakıyorum. Her iki tarafta da yedişer tane oksijen var, denk oldu. Sıradaki soruya baktığım zaman burada birinci bileşikte dört hidrojen var. O zaman burada demek ki karbonların eşit olduğunu görüyorum. Hidrojenin önüne bir dört yazarsam hidrojenler eşit olur. Klorların burada baktığım zaman dört dört sekiz ettiğini görüyorum. Buraya da dört yazarsam her şey birbirine eşit olur.
Evet, der ki denkleştirildiğinde suyun katsayısı ne olur? Sevgili arkadaşım Maho diyorum. Maho. Metallere bakalım. dört tane alüminyum. O zaman şuraya dört yazalım. Alüminyumlar tamam. üç tane karbon. O zaman buraya üç yazalım. Karbonlar tamam. Şimdi o zaman sırada hidrojen var. Burada hidrojen dört kere üç on iki. Şurada hidrojen yine on iki. Toplam hidrojenin yirmi dört ise o zaman buraya on iki yapıştır. Suyun katsayısının on iki olduğunu görüver. Evet, denkleştirildiğinde S O ikinin katsayısını sormuş. O zaman sevgili arkadaşım burada denkleştirme yaparken bakacağız. Demir mahodan dolayı şuraya iki gelsin ki demirler eşit olsun. Kükürt burada dört tane ise buraya dört gelsin ki kükürtler eşit olsun. Bir de bakalım oksijeni görelim. O zaman oksijen burada üç tane, burada da bakıyoruz ki sekiz tane on bir ettiğini görüyoruz. O zaman demek ki buraya on bir bölü iki yazdığımda oksijenlerin de eşit olduğunu görüyoruz ama bize S O ikinin önü sorulduğu için cevabı dört olarak yapıştırıyoruz. İki veya daha fazla kimyasal türün tepkimeye girerek bileşik oluşturmasına sentez ya da oluşum tepkimesi denir diyor. Hangisi sentez diyor. O zaman sevgili arkadaşım küçükler girecek, burada büyük oluşturacak, hem de bir tane madde çıkması gerekecek. O zaman şunları direkt kafadan eliyorum çünkü birkaç tane madde çıkmış. Ceyhan cevabını veriyorum. Kimyasal tepkimeler için hangileri doğrudur diyor. Kimyasal tepkimelerde neler korunur hatırlayalım. Atom türü ve sayısı korunur. Doğru. Toplam yük ve elektron sayısı korunur. Doğru. Başka kütle korunur. Burada arkadaşlar bilir ki mol sayısı korunabilir, korunmayabilir. Her zaman doğrudur dediği için cevabı Diyarbakır olarak veriyoruz. Evet. Tepkimelerine göre Y bileşiğinin formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle zincirleme gidiyoruz. Birincisinden X'i bir bulalım. Burada atom türü ve sayısı korunursa kalsiyum hiç göremeyen arkadaşım diyecek ki ikinci tarafta kalsiyumdan olmalı. Başka ne olmalı diye kontrol ettiğimde üç tane karbon orada var. Burada bir tanesi var. O zaman iki karbonu yazdım. C C iki olduğunu gördüm. Getirdim şuraya C C iki yazdım X yerine. O zaman diğer tarafta eksik ne var, ne var diye baktığımızda burada kalsiyumların tamamlandığını görüyoruz. Demek ki karbon kesin var C iki. Hidrojene baktığım zaman burada dört hidrojen olduğunu, burada da iki hidrojen olduğunu, H iki olduğunu, Bursa cevabının geldiğini görüyoruz.
Evet, mol sorularına geldik. Şimdi diyor ki azotun molünü, oksijenin molünü, toplam molü. O zaman sevgili arkadaşım böyle bir soru gördüğünde şunu yazıver. bir mol alsaydım ben N iki O üçü. Analiz ediyorum. İçinde iki mol azot atomu görüyorum. üç mol oksijen atomu görüyorum. Toplamda demek ki beş mol atom görüyorum. Bize soruda bunu demek ki bir mol diye sormamış ki sıfır virgül yirmi beş mol diyor. O zaman şunları sormuşsa bize bakıyoruz ki birden sıfır virgül yirmi beşe düşmesi demek bir bölü dört, yani dörtte birine düşür. Dörtte birine düşürünce burası sıfır virgül beş mol olsun. Dörtte birine düşürünce burası sıfır virgül yetmiş beş mol olsun. Bunun da dörtte biri bir virgül yirmi beş mol olsun. Daha ne olsun? Yine benzeri bir soru görüyoruz. Fosforik asit de diyor. Hemen şöyle bakıyorum. bir mol diye başlamakta fayda görüyorum. bir mol H üç P O dört bileşiği alsam. Analiz ettiğimde görüyorum ki içinde üç mol hidrojen atomu görüyorum. bir mol fosfor, dört mol oksijen, toplamda kaç mol atom diye baktığımda sekiz mol atom olduğunu fark ediyorum. Şimdi soruda bize demiş ki bunu bir mol alma da bir virgül iki mol alırsan aha bunlar ne olur diye soruyor. Demek ki arkadaşım bakacak burası on iki ile çarpılıp ona bölünmüş gibi duruyor. O zaman bunların hepsini aynı şekilde yaparsak burası üç virgül altı, burası demek ki bir virgül iki, burası dört virgül sekiz, burası da demek ki dokuz virgül altı mol olarak hesaplanmış olacaktır. Yapısında diyor sıfır virgül altı mol karbon atomu içeren diyor. O zaman şu bileşiğin bir molünü bir analiz ediyorum. bir mol C iki H dört bileşiğinde baktım ki burada tam iki mol karbon atomu görüyorum. Başka dört mol hidrojen atomu görüyorum. Başka toplamda altı mol atom görüyorum. O zaman sevgili arkadaşım bakıyor. Ya bize karbonun molü verilmiş. Burası sıfır virgül altı mol diyor. O zaman kat ilişkisini kuruyorum. üç ile çarparsam altı olur. ona bölersem sıfır virgül altı olur. O zaman her şeyi aynı şekilde değiş-, değiştiriyorum. Burası sıfır virgül üç mol oluyor. Demek ki burasına baktığım zaman bir virgül iki mol oluyor. Burası bir virgül sekiz mol olarak demek ki hesaplarımı yapıyorum. A şıkkı buldum. B şıkkı ve C şıkkının cevabını görmüş olduk.
Evet, yapısında bir mol azot atomu içeren diyor. O zaman görelim. Demek ki bu bileşiğe baktığımız zaman biz eğer bir mol amonyum nitrat almış olsaydık yapısında görüyorum ki şuradan dikkat ettiysek iki mol azot atomu içerdiğinde aynı zamanda dört mol hidrojen atomu içeriyor. O zaman baktım ki oksijen atomu da üç mol olduğunu görüyorum. üç mol oksijen atomu içeriyor. Bu durumda toplam kaç mol atom içeriyor diye kontrolümüzü yaptığımda dokuz mol atom olduğunu fark ediyorum. Şimdi soruya baktığım zaman azotu sen bir mol al diyor. Azotun altına bir mol yazdığım zaman demek ki bu değerlerin hepsi yarıya inecektir. Burası iki, burası bir buçuk, burası da dört buçuk mol olarak hesaplanmış olacaktır. Evet, <clears throat> yapısında şurayı görünce sevgili arkadaşım der ki ya bu normalde bir mol demek altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demektir. üç sıfır bir on üzeri yirmi üçü görünce yarısı olduğuna göre burası sıfır virgül beş mol olduğunu gösterir bize hidrojenin. O zaman soruya göre devam ediyorum. Şimdi şuradan yazalım. bir mol hidrojen peroksit bileşiğinde diyorum. Soru diyor ki bize burası baktım ki iki mol hidrojen içeriyor. Virgül. Başka oksijen kaç mol diyor? iki mol oksijen atomu içeriyor. Kaç tane oksijen diyor? iki mol ama biliyoruz ki bir molü n tane ise iki molü iki n tane oksijen atomu içeriyor. Soruda bize diyordu ki tane hidrojen, biz de onu mole çevirmiştik. Şuraya demek ki sıfır virgül beş mol hidrojeni koyunca o zaman buranın değişiminin dörtte bir olduğunu fark ettiyse arkadaşım bir bölü dört, hepsini bir bölü dörde indirelim. Burası sıfır virgül yirmi beş mol olacaktır. Burası da sıfır virgül beş mol olacaktır. Şurası da sıfır virgül beş N A ya da N tane olacaktır. O zaman dikkat, demek ki A şıkkı kaç mol oksijen içeri hidrojen diyor. Burası A şıkkının cevabı olmuş. Şurası B şıkkının cevabı olmuş. C şıkkı ve Ç şıkkı şeklinde görmüş oluyor sevgili arkadaşım. Devam ediyoruz. Yapısında diyor. Yapısında bakalım şöyle. Şunu görünce arkadaşım zaten bunun bir mol olduğunu fark etmiştir. bir mol atom içeren diyor. O zaman buna bakalım. Şimdi o zaman biz normalde bir mol alsaydık Şu bileşiğimizi içinde bakıyorum ki lazım olacak şekilde kaç tane molekül? Bir molü n tane molekül olacaktır. Molekül n tane. O zaman şurası B şıkkı için konuşulacak. Devam. Ondan sonra diyor ki kaç tane fosfor? O zaman şurası arkadaşım gördüğünde iki n tane fosfor olacaktır. Mol atom, mol fosfor. O zaman burası iki mol demek ki P olacaktır. Burası Ç şıkkı, şurası C şıkkıydı. Kaç tane oksijen diyor. Oksijene baktığı zaman arkadaşım burada demek ki üç N A tane N tane oksijen görecektir. Ve kaç gram oksijen diyor. Oksijen on altı olduğuna göre üç ile çarparsak eğer kırk sekiz gram oksijen. Ben şu anda bir molün karşılığını yazdığımda bir de içindeki mol atom sayısına baktığımda beş mol atom olduğunu görüyorum. İçinde beş mol atom var. beş mol atom olduğunda değerler böyleyse eğer, soruya göre içindeki bir mol atom varsa hepsi beşte birine inecektir. O zaman demek ki burası sıfır virgül iki mol olacaktır. Demek ki A şıkkını böylece buluyoruz. Burası beşe bölecekse direkt n bölü beş diye verelim. Şurası iki n bölü beş olsun. Şurası beşe böldüğünde sıfır virgül dört mol olsun. Şurası üç n bölü beş olsun. beşe böleceğiz. Şurası kırk sekizi beşe böldüğümüz zaman demek ki dokuz virgül altı gram gelecektir diyoruz. Evet, bütün şıkları bu şekilde bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşım. on virgül sekiz gram alüminyum yeterli miktarda oksijen ile diyor. Tepkimeye girince Al iki O üç oluştursun diyor. Tepkimesini bir yazıyorum. Alüminyum artı oksijen diğer tarafta Al iki O üç bileşiğini oluşturacaksa. Önce denkleştiriyorum. O zaman şuraya iki yazdım. Alüminyumlar eşit oldu. Şuraya üç bölü iki yazdım. Oksijenler de eşit oldu. Tepkimeye bakıyorum şimdi. Şurasını kaç gram okuyorsun diye baktığımda sevgili arkadaşım diyecek ki yirmi yedi ise bunun M A'sı iki tane var. Burası elli dört gram. Önüne baktığın zaman bunun bir mol olduğunu görüyorsun. Demek oluyor ki elli dört gram harcasaydık alüminyumu bir mol alüminyum oksit oluşuyordu. Oysa soru diyor ki burayı on virgül sekiz gram alırsan burası ne olur diyor. Ben de diyorum ki arkadaşım şurada kat ilişkisi yüz sekiz olsaydı iki katı, demek ki ona bölersek olur. Bu da demek ki iki ile çarpıp ona bölersek sıfır virgül iki mol sorunun cevabı olur.
Sıradaki soruya bakıyorum. Azotla hidrojeni birleştir diyor. Ben de diyorum ki N iki artı e, üç tane H iki reaksiyona girip de iki tane N H üç oluştursun, tepkimeyi denkleştirerek yazmış oldum. Bu tepkimede işime geldiği gibi yorumluyorum. Şuraya baktım, gramından bahsediyor. Ben de buradan dedim ki iki tane azottan dolayı burası yirmi sekiz gram gelir. Şuraya baktım, molünden bahsediyor. Ben de dedim ki burası o zaman öne göre üç mol okunur. Soruda kaç gram diyor, amonyak diyor. O zaman şuraya hesapladığım zaman şuranın on yedi geldiğini gören arkadaşım iki ile çarpınca otuz dört gram görecektir. Şimdi o zaman bu tepkimede kıymetli arkadaşım şöyle görecek. Buranın değerinin on bir virgül iki gram verildiğini, buranın değerinin sıfır virgül altı mol olarak görüldüğünü, burasında sorulduğunu fark ediyoruz. Bu durumda biz işlemi yaparken ne yapalım? Şuraya baktığım zaman bu rakam nasıl bir değişiklik gösteriyor diye düşündüm. Demek ki bunu dört ile çarpsam ben bir de ona bölsem oluyor. Peki şurada nasıl bir kat ilişkisi kuruyorum diye baktım. Bunu iki ile çarpıp da ona bölersem oluyor. O zaman bu durumda katların küçük katı al-, almak durumundayız. iki bölü altı, iki bölü on kattan dolayı hareket edince arkadaşım bunu iki ile çarpıp da ona böldüğünde demek ki altı virgül sekiz gram sorunun cevabı olacaktır. Evet, sıradaki soruya bakıyorum. Gümüşle magnezyum karışımı diyor. O zaman demek ki şöyle yazalım. Gümüş var, magnezyum var. İkisi birlikte sıfır virgül dört mol olduğunu biliyoruz. Diyor ki yeterli miktarda tuz ruhu ile tepkimeye girdiğinde diyor ki sevgili arkadaşım burada bilecek ki zaten burada da belirtmiş. Gümüş yarı soy metaldir. Her asitle tepkime vermez ama magnezyum tepkime verir. Mg artı H C L diyorum. Burada demek ki M G C L iki artı hidrojen gazı açığa çıksın istiyoruz. Şuraya iki yazınca tepkimemiz denk oluyor. Bu tepkimenin devamını getireceğiz. Arkadaşım baktığında burası bir mol okunuyor şu anda. bir mol okunuyor. O zaman şuraya baktığımız zaman burası demek ki şuradaki ifadeden dolayı biz de diyelim ki N Ş A'da yirmi iki virgül dört litre olsun. Çünkü kendisi bir mol şu anda. Ama soruya dikkat edersek burasını üç virgül otuz altı litre vermiş. Ben kat ilişkisini kurarken bir baktım ki bu normalde virgül tam şurada olsaydı bir buçuk katıydı. Demek ki bir buçuk katına çıkmış, bir de ona bölünmüş. Yani demek ki biz bunu bir buçuk katına çıkarıp da ona bölersek eğer, aynı şekilde şunu da o şekilde yapmak durumundayız.
Bir buçuk katına çıkarıp ona bölmek demek sıfır virgül on beş mol demektir. Sevgili arkadaşım, şurası sıfır virgül on beş mol olduğuna göre, toplamda sıfır virgül dört mol olduğuna göre aha burası da sıfır virgül yirmi beş mol olacaktır. Ama bunun gramını soruyor. Sen demez misin ki ya bir mol gümüş yüz sekiz gram geliyorsa biz bundan sıfır virgül yirmi beş mol görüyoruz. Acaba kaç gram gelir diye baktığında değişimin bir bölü dört şeklinde olduğunu, dörde böldüğün zaman da yirmi yedi gram sorunun cevabı olduğunu görebilirsin. Bir başka soru diyor ki, elimizde diyor C H dört var, bir de C iki H dört var. İkisi birlikte bunların iki mol olduğunu söylüyor. Ve bize de diyor ki şu kaç moldür? Sorulana x mol demekte fayda var. O zaman toplamı iki olduğuna göre burası da iki eksi x mol olsun diyorum. Evet, şimdi geldim. Soru da diyor ki iki molü tamamen yandığında diyor. Böyle karışımları yakmak için ayrı ayrı tepkime yazman gerekir. C H dördü oksijenle yaktığın zaman unutma ki organik maddeler yandığında karbon sayısı kadar karbondioksit oluşur. Hidrojen sayısının yarısı kadar su çıkar. Tepkime denkleşsin istiyorsan o zaman şuraya da iki gelsin, denk olsun. Diğer madde de C iki H dört olduğuna göre oksijenle yakıyorum. iki tane karbondioksit, hidrojenin yarısı iki tane H iki O. Baktım ki şurası üç olursa tepkimem denk oluyor. Böyle tepkimeleri yazdıktan sonra görüyorum ki beni ilgilendiren şu iki madde karbondioksit. O zaman bu durumda devam ettirecek olursam ifadeyi. Buna iki eksi x demişiz. Buna x demişiz. Ve arkadaşım şunu görür. Demek ki burayı bir mol harcarsam önüne göre bakıyorum. Bundan da bir mol oluşuyor. Demek ki iki eksi x harcarsam burası da iki eksi x oluyor. Şu bana lazım olacak. Bundan bir mol harcarsam bundan iki mol oluştuğunu gören arkadaşım bire karşılık x harcarsam ikiye karşılık iki x oluşacağını görüyor. Şu durumda bunların oluşan karbondioksit olduğunu, yani toplayacak olursam iki eksi x artı iki x eşittir üç virgül iki mol olarak soruda verdiğini fark ettim. Buradan x'i yalnız bıraktığımda bir virgül iki mol geldiğini görmüş olur arkadaşım ki zaten soruda bunu sormaktadır.
Evet, sıradaki soruya bakıyoruz. Kalsiyum karbonatın bozunma tepkimesi var. Tepkimesine göre elli gram ama saf olmayan kalsiyum karbonat açık bir kapta diyor. Tamamen bozununca diyor. Sevgili arkadaşım böyle bir soru gördüğü zaman şunu yapması gerekir. Ya bir kere açık bir kap dediği için ağzı açık kapta gaz durmaz. Oluşan gaz havaya karışır gider. Bu durumda demek ki sen elli gram koymuş olduğunda gaz miktarı gittiği için kapta hafifleme olacaktır. Bu durumda şunu yapalım. Demek ki elliden biz çıkaralım. Neyi çıkaralım? otuz dört virgül on altıyı çıkaralım. Bu durumda hesaplama yaparken şöyle sıfırlarını atmış olsam. Şurası dört, şurası sekiz. Bakıyorum ki şurada dokuz kalmıştı. O zaman burada demek ki beş, şurası da bir. on beş virgül seksen dört gibi bir rakam çıktığını görüyorum. O zaman bu ne demek ya? Bu şu demektir. C A C O üç, diğer tarafta C A O artı karbondioksit ise şunun kütlesini normalde kırk dört okuyoruz. Şurası eğer on beş virgül seksen dört olduğunu fark ettiysek demek ki bu azalmanın sebebi karbondioksitin havaya gitmesiydi. O yüzden azalan kütleyi karbondiokside saydım. Şimdi şuradaki işlemi yaparken bakıyoruz ki kat ilişkisini kurmaya çalışıyoruz. O zaman şuranın da M A'sının yüz olduğunu gören arkadaşım aynı şekilde geçiş yapacağımızı görüyor. Burasına baktım. Şimdi burada hesap yapacak olursak on beş virgül seksen dördü kırk dörde bölecek olursak şöyle yapsam demek ki şuradaki ifadeye göre yüz elli sekiz olduğunda bunun üç olduğunu, yüz otuz iki olduğunda bakıyorum ki burada hesap yapacak olursak şurası iki yüz altmış dört geldiğini, bunun da demek ki bakıyorum şöyle kaç katı diye altı ile çarpılırsa olacağını görmüş oluyorum. Demek ki burada bir ne kat var? otuz altı ile çarpılıp yüze bölünme katını görüyorum. Bu durumda aynı şeyi yaptığımda buranın otuz altı olduğunu fark eden arkadaşım diyecek ki ya hocam burası başlangıçta elli gramdı. elli gramın demek ki otuz altı gramı saf. Bu durumda şöyle diyelim, ellide otuz altı saf olursa yüzde acaba ne kadar saf olur? Dışlar içler çarpımından yüzde yetmiş iki saf olduğunu fark etmiş oluyoruz. Evet, o zaman bir soru daha çözüp ara vermem gerekecek. O zaman bakıyoruz şöyle. Tepkimeyi vermiş, tepkime de diyor ki evet, belli miktar bakır metali oksijenle tepkimeye girmesi sonucu bakır bir oksit katısı elde ediliyor. Bakır elementinin bakır bir oksite dönüşmesi sırasında kütle dört gram artıyor diyor. Sevgili arkadaşım şöyle bir durum var ortada. Demek ki bakıyorsun bu tepkimeyi şuraya aldım. iki tane Cu katıydı. Artı bir bölü iki O iki gaz.
Diğer tarafta da C U iki O katısı. Şimdi bir katı neden kütlesini artırsın ki? Demek ki burada bakıyoruz ki oksijenden dolayı kütle artışı oluyor. Çünkü metal paslandığı zaman oksijenle kaplanmış gibi oluyor. O zaman şu hesaba geçiş yapalım. Şurasının hesabını, kütlesini altmış dörtten dolayı iki ile çarpınca yüz yirmi sekiz gram okuyorum. Şurasını tam on altı gram okuyorum. Ama sorudaki dört gram artış gazdan dolayıdır. Buraya dört gramı yazıyorum ki kütleyi bu artırıyor. O zaman burada bir bölü dört gibi bir oran olduğunu görüyorum. Demek ki bunun dörde bölündüğü zaman sonucunun otuz iki gram olduğunu fark etmiş oluyorum. Cevap Diyarbakır oluyor. Evet, sorular henüz bitmedi. Diğer videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.